Türkiye'de her gün milyonlarca insan satmak istediği bir eve, bir arabaya ya da ikinci el eşyaya sahip. Ancak asıl sorun bu ürünleri doğru şekilde anlatmak, doğru alıcıya ulaştırmak ve Google'da gerçekten görünür olmaktır. Soranvar.com tam olarak bu ihtiyaca cevap vermek için geliştirilmiş, yapay zeka destekli yeni nesil bir dijital ilan platformudur. Sadece ilan yayınlayan bir site değil, ilanınızı güçlendiren, öne çıkaran ve görünür kılan bir sistemdir. Bugün birçok ilan platformunda karmaşık formlar, yetersiz açıklamalar ve kopyala yapıştır metinler bulunur. Bu durum hem alıcıyı hem satıcıyı yorar. Soranvar.com'un en önemli farkı yapay zeka destekli ilan açıklama sistemidir. Bu sistem sayesinde ilanlar birkaç basit cümleyle geçiştirilmez. Aksine daha açıklayıcı, daha profesyonel ve Google SEO uyumlu metinler oluşturulur. Böylece ilanlar yalnızca yayınlanmaz, aynı zamanda Google aramalarında daha kolay bulunur. Başlık yapıları, açıklama dili ve anahtar kelime dengesi Google algoritmalarına uygun şekilde hazırlanır. Satılık ev, kiralık daire, ikinci el araba, sahibinden araç ve ikinci el eşya gibi aramalarda ilanların öne çıkması hedeflenir. Ev sahipleri için Soranvar.com ilanlarını doğru anlatmanın avantajını sunar. Metrekare bilgileri, konum avantajları, ulaşım ve çevresel özellikler düzenli ve net biçimde aktarılır. Bu da daha fazla görüntülenme ve daha fazla gerçek alıcı anlamına gelir. Araç sahipleri için ise şeffaflık ve güven ön plandadır. Araç özellikleri eksiksiz aktarılır, gereksiz tekrarlar ayıklanır ve ilanlar Google'da aranan kelimelerle desteklenir. İkinci el eşya satmak isteyenler için de aynı profesyonel yaklaşım geçerlidir. Koltuk takımı, beyaz eşya, elektronik ürün ya da ofis mobilyası fark etmeksizin her ilan ciddiyetle ele alınır. Yapay zeka destekli açıklamalar ilanlara güven ve değer katar. Soranvar.com yalnızca bir web sitesi değil, aynı zamanda Google Play ve Apple Store'da yer alan güçlü bir mobil uygulamadır. Kullanıcılar telefonlarından ilan verebilir, düzenleyebilir. Soranvar.com, zaman kaybettiren sistemlerin aksine doğru anlatım ve doğru görünürlükle değer kazandırır. Sürekli gelişen yapay zeka altyapısıyla sadece bugünü değil, geleceği de hedefler. Google Play ya da Apple Store'a girin, uygulamayı indirin, ücretsiz üye olun ve ilanınızı hemen yayınlayın.